Sol taraftaki adamları al.
Para bitti. İçeride para mı görüyorum? Lavuk uyuyor mu? Ne yapıyor? Geceyi safe atlatsak ya. Aha, atlattık şu an. Evet. Kesin atlattık abi. Alın şunları. Gidelim solun arkasına ya. Dur bak. Aha, kapandı. Ha, yetecek para var. Ne boost'u bu? Yapamıyoruz. Çünkü sağda bir yerdeydi. Elmas zımbırtısı. Bir portal da burada var. Kaçalım. Taşa geçemedik ya. Tamam, ok fazla basmayalım. Şuraya mızraklı basalım.
Sonra Okawa. Al veriyorum, al al. Alabilir miyim diye düşünüyorum şu arka taraftakini de zor ya. Bu portalın kesin arkasında gördüm diye hatırlıyorum şey var. Elmas var. Bize çok aciliyetinden adam lazım.
Mızrak bas mızrak.
Bırak basayım da adam yok ki.
Ya adam buluruz sen mızrak bas.
Abi o dengeyi bozuyoruz işte. Buraya yığılıyor mızraklar bu sefer. Bura açılacak abi. Of, ucuz yırttık. Buraya bir kademe daha açsak arkasına kule geliyor. Olur. Gelin buraya. 3. Dördüncünüz nerede? Tokatladılar mı onu? Yok, arkada yatıyor. Hadi abi. Ver şunun hakkını bana. Kayanın hakkını %100 vermesi lazım. Bu iyi oldu bak. Bu sol taraf bayağı geniş açı olacak ve kuleler olacak. Kulelerin altından geçenlere vururlar ama kuleleri taş yapsak var ya, kulelerde 3 tane falan olur. Bu sapanla taş atan dayılardan. Bu ne? Orada kule varmış. Alayım aslında onu.
Upgrade yap şunu. Soldan işçi topla, yok mu başka işçi?
Yok ki. Var mı?
Aa geliyordu lan adam almaya. İşçi.
Kulenin ağzına gidip de kuleyi tetiklemezlerse iyidir. Al o mızrağı, dön sola. Yok, sağa gidiyor. Var mı biraz daha?
4 inşaatı sağda, 4 inşaatı solda duruyor diye.
Gece mi? Şu an gündüzdeydik değil mi?
Ama ormandan geçiyorsun galiba, o yüzden karanlık oldu.
Tam ormandayken karanlık da gündüzdeydim ama.
Gündüzdeydin.
Yetişir miyiz?
Yetişmez.
Bir dakika. Deneyeceğim abi. Tamam al. Lan! Çaldı birini ya. Yok abi, gecedeymişiz abi. Nah gündüzdeymişiz Metin.
Tamam sen giderken bence gece oldu Emre orada.
Bilmiyorum da çok salakça oynadık oyunu. Bu oyun fail verir. O kadar salakça oynadık ki anlatamam. Elmasın da biri gitti zaten.
Ama orada bir taş ocağı gibi bir yer var. O taş olabilir. Yani taşı bize öğretebilir. Ama oraya kadar nasıl gideriz onu bilmiyorum. Kötü oynadık ya. Mındar ettik save'i. Ben bir hani belki elemanlarla falan bir atraksiyona girer diye düşündüm altımdaki bineğe. Abi binek hiçbir şey yapmadı. Yani binek inanılmaz foson çıktı.
Sana dedim dayı at daha güzel sanki atla eşek.
Abi ne fark eder ki, benim demeye çalıştım anlamıyorsun sen. Adamlarla bir atraksiyona, fight'a girmesini istedim orada. Orada kurtuluşun yok. Kim olursa olsun. Kale simgesi var. Duvarlar mı bufflandı? Bakayım. Evet. Duvarlara auto repair geldi. Büyük olasılıkla diye öyle düşünüyorum.
Mızrakçı var. Senin okçun yok gibi ya piyasada.
Okçum olmayabilir ya. Mızraklıya abandık ya. Yok, okçum varmış. Sadece adam gelmiyor buraya. Gece olsun da tekrar arkaya sarkıp o kayalığı aktifleştirmeye çalışacağım ama oraya kesin build yapacaklar ya. Benim sağa doğru bir fight atmam lazım. En azından bir kere.
Bir taş burayı uçuracak dayı. Öyle böyle değil. Özel birliklerim falan çıkacak. Anlatabiliyor muyum? Hani bir sürü adam kaybettik. Hani bundan önce bir kişi gitti. Özel iş yapan. Sonra bir tane daha getirdik. O da tarla işleriyle ilgiliydi. O da gitti. Onlara yapacak bir şey yok. Üzerimdeki para değil. Şu sağ tarafı bitirelim de gidelim. Hadi bakayım. Çok saçma bir şey deneyeceğim.
Daha genişle dayı. Genişle gitme arkasına, genişle genişle.
Dur dur. Önce bir... Abi bir dakika abi bir dakika ya. Bir deneyelim. Bilmeden nasıl olacak? Genişlemem buraya hayvan gibi vakit yiyecek. Yani o yok oluşumuzu da getirebilir. Benim buraya saldırmam demek bir dahaki gece bizim içimizden bile transit geçmeleri demek. Eğer oraya 2-3 tane adam gönderip builder orayı yapabilirsem easy olur. Yok, builder gelmiyor. Otomatik buildliyor. Taşı mı öğrendik yoksa?
Ne öğrendin lan?
Sola doğru gidelim. Bilmiyorum. Eve gidince öğreneceğiz şimdi. Büyük olasılıkla taşı öğrendik gibi şu an. Eğer öğrendiysek sen şimdi gör oyunu. Şimdi harbiden krallık kuracağız. Hadi ya, orada yok mu yiyeceğim bir şey? Hüplet bir şey yerden.
Ya yürüyerek git dayı, dinleniyor oyuna.
Öyle dinlenmiyor dayı, sallama ya. Aha taşı öğrendik.
Lan oğlum diğer duvarda yapaydım keşke. Neyse paramız var.
Bak şimdi. Para var dayı. Parada sıkıntı yok şu an. Yapın bakayım.
Onu da yükselt dayı.
Yetişmez. İçimizden geçerler. Bu geceyi atlattık mı sırtımız yere gelmez. Kaç kişi çıkacak ona? Nice. Bunu bir upgrade daha attı mı burayı üçleyecek. Var mı burada dayı? Var. Bir kişi daha var gibi gördüm. Başkasının hakkını mı çaldı? Tabii. Burayı bir izleyelim ya. Duvarlarda da repair var abi. Perfect oldu şu an. Bura bitince de buranın upgrade'ini basarım. Doğru sağ tarafa koşarım. Aha, soldan geliyorlar. Aradaki farkı gördün mü? Duvardan toz tanesi düşmedi.
Upgrade yap. Şu okçuyu da upgrade yap. Öbürünü de yap.
Öbürüne gerek yok. Daha base'e upgrade diyeceğim. At ağzına bir şey. Yeşillikte mi atıyordu ya? Heh. İki kişi mi? Gel abi. Ya parayı da alıp gidiyor. Ver o parayı. Ver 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 ver. Ana base'e basacağız.
Bir upgrade daha olması lazım diye hatırlıyorum. Hadi bakalım. Hadi canım, bunu yeni görüyorum. Demir işleme diyor. Demek ki daha da zorlaşacak oyun. Nerede dördüncü duvarcımız ya? Bak bak, soldan yata yata geliyorlar. Duvarın gözünü seveyim ya. Baksana 3 kişi de orada.
Yalnız bu bineğin bir şey olmaması var ya, esprisi saçma oldu.
Ya belki vardır, ben kullanmayı bilmiyorumdur. Her bineğin bir ufak tefek bir şey oluyor da nasıl çalıştığını bilmiyorum. Baksana abi. Duvarda ne var? Çizik var mı? Yok. Gel dayı sen de. Belki sabah bir kişi daha spawnlanır. Aha. Geldi. Ana base'in upgrade'i de. Yeter mi? Yetmez ya. Allah ucu ucuna. Paraları versenize.
Bu ruhlar ne olacak?
Bir fikrim yok. Ama buralar cincik gibi oldu. Para verin para. Base upgrade'leyeceğiz. Ver ver ver. O kadar parayla niye geziyorsun lan sen? Alın biraz da dağıtayım. Özel birlikleri olması lazım ya. Hala onu bekliyorum. Aha geldi. Özel birlik muhabbeti. Bak şimdi dayı. Biz bunları tamam mı? Çocukken alıyoruz, eğitiyoruz. İzle.
Oo, Spartalı.
Abi oğlum. Şimdi buralar için şey bulmam lazım. Yeni eleman. Bakayım sağda mızrak yok.
E bul abi bul.
Hemen bak şimdi. Bak. Ona verdim parayı. İzle. Bak şimdi. Geliyor. Şimdi burası boş olduğu için bura dolu olsa burayı direkt alırdı. Ben o yüzden basmıyorum. Sen hala o olayı çözemedin. Bak şimdi. Gelecek. Ay ağzına tüküreyim. Ok varmış. O oklar bitmeden buraya gelmiyor dayı. Anlatabildim mi? Ya da buralar falan bitmeden gelmiyor.
Tamam dayı git işçi bul hadi. Yardır işçi bul.
Verin bakayım o paraları da. Ver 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 ver. Gördün mü bak. Geyikli dayıyı kaçırdık ya.
Onu çaldılar dayı.
Vallahi çaldılar. Her yeri yapayım da bir daha bir kırmızı dolunayda bize çökmesinler.
Başka yok mu? Baksana abi. Duvar var ya. Demiyor ya. Şimdi yıkılıyormuş. Ne zaman ağzımı açsam zaten bir şey oluyor. Bak, incik gibi duruyor abi.
Sola git sola lan.
Ulan niye gideyim ya? Para var mı? Özel set alan. Ah olmuş bak, iki kişi. Gördün mü? Gidiyor. Bayraklarını buraya asmışlar. Bunlar ölünce. Oha, buranın demir upgrade'i de varmış bu arada. Bunlar ölünce tekrar buraya gelip aynı şekilde yerlerine set asacağım. Sonra o setlerden yeni ekipler gelecek.